Na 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 na.
Esila, oyunun bitti mi anneciğim?
Evet, bitti anne.
Hadi gel bakalım yanıma. Eğlendin mi bakalım?
Evet, çok eğlendim. Hadi biraz da birlikte oynayalım.
Lalin teyzeni arayalım mı? İlayda ile oynamak ister misin?
Evet, çok isterim. Yaşasın. Hadi hadi hadi.
Bakalım ne yapıyorlarmış. Çalıyor.
Aa, telefonum çalıyor. Alo.
Alo, ne yapıyorsun Lalin?
İlayda ile oturuyoruz. Sen ne yapıyorsun Alya?
Biz de Esila ile oturuyoruz. Esila İlayda'yı çok özlemiş. Bize gelsenize.
Aa, harika bir fikir.
Biz muhabbet ederiz. Kızlar da bahçede oynarlar.
Almina'ya haber verdin mi?
Aa hayır, sen arar mısın hemen? Biliyorsun hazırlanması uzun sürüyor. <laughs>
<laughs> Almina'ya haber vereyim hemen. Çalıyor.
Aa, telefonum çalıyor. Alo, ne haber Lalin?
İyi Almina, senden. Alya bizi çağırdı. Hazırlan da gidelim.
Ya bu kadar geç haber verilir mi? Nasıl hazırlanacağım şimdi?
<laughs> Çok abartma süslü. Zaten eve gidiyoruz. Hadi öptüm seni.
Ben de öptüm tatlım. Bay bay.
Hadi İlayda kızım, çıkıyoruz. Arabayı hazırladım.
Tamam anneciğim, oyuncaklarımı da alayım mı yanıma?
İlaydacığım, Esila'nın da bir sürü oyuncağı var. Onunla oynarsınız.
Of, tamam anne.
Hadi artık çıkıyoruz.
Of, ben ne giyeceğim şimdi? Daha makyaj bile yapmadım. Neyse biraz saçımı tarayayım. Bu tarağımı da çok seviyorum. Çok oyalanmadan çıkayım hemen. Ceketimi giyeyim bari. Ay yine çok güzel oldum. İşte şimdi çıkabilirim.
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk canım.
Hoş bulduk abla. Çocuklar, siz ne yapıyorsunuz bakalım? Çok özledim sizi. Esila, teyzeye bir öpücük yok mu?
Var tabii teyzeciğim, ben de çok özledim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Hadi Esila, gel biz bahçede oynayalım.
Tamam arkadaşım, hadi gidelim.
La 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 la.
La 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 la.
Esila, teyzen seni çok seviyor.
Evet, teyzem beni çok sever. Bana sürekli kıyafetler ve tokalar alır.
Of, ne kadar güzel. Keşke benim de bir teyzem olsaydı.
Olsun, Almina teyzem seni de çok seviyor İlayda.
Neyse, hadi oyun oynayalım.
Tamam.
Na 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 na. Bu sefer ilk ben bineceğim.
Of, gıcık.
Kızlar, hava çok güzel. Haftaya pikniğe gidelim mi beraber?
Aa, çok güzel olur.
Kızlar, unuttunuz mu? Haftaya Pembe'nin doğum günü.
Evet, doğru, ben unutmuşum. Güzel bir şeyler ayarlayalım.
Ben kafede bir şeyler yaparız diye düşünmüştüm. Siz ne dersiniz?
Bence güzel fikir. Yapabiliriz.
Peki kimleri çağıracağız?
Violet'i çağıracak mıyız?
Bence çağırmayalım. Zaten buraya geleli kaç gün oldu ve ben o kızı sevmedim.
Ne yalan söyleyeyim, ben de sevmedim. Hem zaten Pembe'yle de o kadar yakın olduklarını düşünmüyorum.
Almina, Lalin, böyle düşünmeyin. Gerçekten çok ayıp. O buraya yeni geldi. Onu çok tanımıyoruz. Bu parti onu tanımak için bir fırsat olabilir.
Abla, yeni geldiği için böyle düşünmüyorum. O gün bile bakışları biraz farklıydı. Siz fark etmediniz mi? O kızda bir şey var ama çözemiyorum.
Evet, ben de Almina ile aynı fikirdeyim.
Kızlar, tamam böyle düşünmeyin. Şimdi de partiye çağıralım. Hem tanışırız hem de belki bizim fikrimiz değişir.
Tamam, peki öyle yapalım o zaman.
Tamam ama sadece senin ısrar ettiğin için ablacığım.
Aa, yeter artık. Bu konuyu kapatalım. Biraz güzel şeylerden konuşalım. Mesela Almina'nın yeni unicorn'u Pony.
Evet, hadi dışarıya çıkalım. Size poniyi göstereyim.
Evet, ben görmedim. Hadi gidelim.
İşte bu benim kızım Pony.
Çok tatlı. Binelim mi?
Evet Almina, hadi.
Tamam, hadi bakalım, atlayın.
Uçuyoruz kızlar. Çok güzeldi. Çok sevdim.
Ben de ama çok da yoruldum. Oo kızlar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz Pembe ama senin çilekli limonatandan içersem daha iyi olurum.
Hemen getiriyorum.
Selam kızlar.
Selam Violet, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Haftaya Pembe'nin doğum günü. Ona bir parti veriyoruz. Gelmek ister misin?
Hmm, planlarıma bir bakmam gerekiyor. Neyse kızlar, benim zaten işim vardı. Gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Of, inşallah işi vardır ve doğum gününe gelemez.
Almina.